Hapse girmeden önce evli miydin? Biri var mıydı? Nişanlıyım. Çok sevdiğim biri vardı. Ama nasip olmadı. Ceza aldıktan sonra bir sene Ceza aldıktan sonra başkasıyla evlendi. Şu anda beş tane çocuğu var. Tesadüfen gördüm. Kocasını tanımıyorum, kendisini tanıyordum. Baktım, kocası da bana dedi ki, aa 140 Jones'ta çıkan bu adam değil mi? tanışalım diye yanıma geldiler. Bir iki soru yoktur. sorduk, muhabbet ettik. Ve duramadım, dayanamadım. Bedenim Dedim kusura bakmayın, benim işim var. Sonra bir ara görüşürüz. Çektim, uzaklaştım, arkasını dönüp baka baka gitti ağlayarak. Ama hayat yuva yapmak değil. Dedim ya size, yaşamak için gelmişiz. Bedenimde değil, ruhumda